Sevgili tribi şarkısı nasıl yapılır? Öncelikle bir altyapıya ihtiyacınız var. Ardından piyanoları eklememiz gerekiyor. Birazcık da gitar ekleyelim. Şimdi kemanları ekleyelim. Şarkıyı bitirmek için sevgilinizi sinirlendirmeniz gerekiyor. Eğer sevgiliniz yoksa yakın arkadaşınızdan trip atmasını isteyebilirsiniz.
En.
En yakın arkadaşınızdan.
Sen kim neredesin, geldim neredesin, sorsam kimlesin ya bir gider misin?
Gitmem zorla mı kalacağım sormadım.
O zaman son sözüm ya bir git. Ya git. Ya git. Ya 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 git.
Çalışmıyor araba.
Ya git. Ya git.